Bu bölümde aritmetik dizi konusunu işleyeceğiz. Ardışık herhangi, herhangi iki terimi arasındaki farkların aynı sabit sayıya eşit olduğu dizilere aritmetik dizi denilir. Aynı zamanda aritmetik diziyi ardışık sayılar olarak da adlandırabiliriz. A iki eksi A bir eşittir A üç eksi A iki eşittir A dört eksi A üç nokta nokta şeklinde ifade edebiliriz. A n artı bir eksi A n eşittir D ifadesinde D gerçek sayısına aritmetik dizinin ortak farkı denilir. İlk terimi A bir ve ortak farkı D olan bir aritmetik dizinin genel terimi ise A n eşittir A bir artı parantez içinde n eksi bir çarpı D şeklinde adlandırılabilir. Örnek, ortak farkı eksi dört ve genel terimi A n eşittir parantez içinde m artı üç çarpı n artı iki m, iki m eksi bir olan aritmetik, aritmetik dizinin kaçıncı terimi eksi altmış yedidir? Burada bu soruyu çözerken n'in katsayısının ortak farkı verdiğini unutmayalım. M artı üç eşittir eksi dört, m eşittir eksi yedi. M yerine eksi yedi koyduğumuzda A n eşittir eksi dört n eksi on beş dizisi genel terimini elde ederiz. Ve bunu eksi altmış yediye eşitlediğimizde n'i on üç olarak buluruz. Dolayısıyla cevap on üçüncü terim. Örnek iki. A n bir aritmetik dizi olmak üzere A on yedi, A on artı A yedi eşittir altı, A dokuz eksi A altı eşittir bir eşitlikleri veriliyor. Buna göre A bir kaçtır? Formülden A bir artı dokuz D artı A bir artı altı D eşittir altı diye yazabiliriz. İkincisinde ise A bir artı sekiz D eksi A bir artı beş D eşittir bir eşitliklerini elde ederiz. İkinci eşitlikten işlemini yaptığımızda D yani ortak farkı bir bölü üç olarak buluruz. Birinci eşitlikten ise D yerine bir bölü üç yazdığımızda ve işlemini yaptığımızda A biri bir bölü iki olarak bulmuş oluruz. Bir başka örnek. dört ile yetmiş iki sayılar arasına bu sayılarla birlikte terimleri artan aritmetik bir dizi oluşturulacak şekilde on altı terim yerleştiriliyor. Buna göre oluşan dizinin dördüncü terimi kaçtır? dört ile on yedi arasına on altı terim yerleştirildiği için A on sekiz yetmiş iki, A biri dört olarak alabiliriz. Formülden A on sekiz eşittir A bir artı on yedi D yazıp A on sekiz yerine yetmiş iki ve A bir yerine dört yazdığımızda D'yi dört buluruz.
Bunu bizden istenen dördüncü terim olduğuna göre yine formülden A dört eşittir A bir artı üç D yazıp A bir ve D yerine bulduğumuz sayıları yazdığımızda sonucu on altı buluruz. Bir başka örnek. Terimleri birbirinden farklı ve ortak farkı R olan bir A N aritmetik dizisi için A bir eşittir üç R, A altı eşittir A iki çarpı A dört eşitlikleri veriliyor. Buna göre A on kaçtır? Formülden A altı yerine A bir artı beş R eşittir A iki yerine A bir artı R ve A dört yerine A bir artı üç R yazıp A bir yerine de üç R yaptığımızda ve işlemini yaptığımızda R eşittir bir bölü üç bulmuş oluruz. Buradan A biri bir buluruz. Ve yine formülde yerine yazdığımızda A on eşittir A bir artı dokuz R yazıp A bir yerine bir ve R yerine bir bölü üç yapıp yazıp işlemini yaptığımızda A onu dört elde ederiz. Bir başka kural, A N aritmetik dizisinde her terim kendisine eşit uzaklıktaki terimlerin aritmetik ortalamasına eşittir. Yani bunu A N eşittir A N eksi K artı A N artı K bölü iki şeklinde yazabiliriz. Örnek, bir aritmetik dizinin ardışık ilk üç terimi sırasıyla üç x eksi beş, iki x artı üç, dört x artı iki olduğuna göre bu dizinin onuncu terimi kaçtır? Yukarıdaki formülde yerleştirirsek sayıları iki x artı üç eşittir üç x eksi beş artı dört x artı iki bölü iki şeklinde yazabiliriz. İçler dışlar çarpımı yapıp işlemi yaptığımızda x eşittir üç elde ederiz. X yerine üç yazarsak dizinin terimlerini dört, dokuz, on dört şeklinde elde ederiz. Buradan A bir eşittir dört ve D eşittir beş eşitliklerini bulmuş oluruz. Yine formülde yerlerine yerleştirdiğimizde A on eşittir A bir artı dokuz D, A bir yerine dört, D yerine de beş yazdığımızda sonucu kırk dokuz elde ederiz. Yine bir başka aritmetik dizinin kuralı, A N aritmetik dizisinde baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimlerin toplamları birbirine eşittir. Örneğin A bir artı A N eşittir A iki artı A N eksi bir şeklinde devam edebiliriz. Örnek, A N bir aritmetik dizidir. A kırk bir on beş, A yirmi sekiz artı A kırk altı yirmi altı olduğuna göre A otuz üç kaçtır? Yukarıdaki kuralı işletirsek A otuz üç artı A kırk bir eşittir A yirmi sekiz artı A kırk altı şeklinde yazabiliriz. Ve verilen sayıları yerine, yerlerine yerleştirip işlemini yaptığımızda A otuz üç eşittir on bir sayısını elde ederiz.
Bir başka kural, A N aritmetik dizisinde bir küçüktür P küçüktür N, P eleman N artı ve ortak fark D olmak üzere A N eşittir A P artı parantez içinde N eksi P çarpı D elde edebiliriz. Örnek, A N aritmetik dizisinde A yedi eşittir on bir ve ortak fark bir bölü sekiz olduğuna göre bu dizinin yirmi üçüncü terimi kaçtır? Yukarıdaki kuraldan hareket edersek A yirmi üç eşittir A yedi artı parantez içinde yirmi üç eksi yedi çarpı bir bölü sekiz eşitliğini elde ederiz. Verilenleri yerlerine yazıp işlemini yaptığımızda A yirmi üçü on üç olarak bulmuş oluruz. Aritmetik dizinin ilk n terim toplamı. Aritmetik bir dizinin ilk n terim toplamını S N ile gösterelim. S bir eşittir A bir, S iki eşittir A bir artı A iki, S üç eşittir A bir artı A iki artı A üç nokta nokta S N eşittir A bir artı A iki artı A üç artı nokta nokta A N şeklinde gösterilebilir. Aritmetik bir dizide ilk n terim toplamı S N eşittir n bölü iki çarpı parantez içinde A bir artı A N şeklinde ifade edilir. Eğer A N yerine birinci maddedeki formülü yazdığımızda S N eşittir n bölü iki çarpı iki A bir artı n eksi bir çarpı D formülünü de elde edebiliriz. Örnek, genel terimi A N eşittir üç n artı iki olan dizinin ilk yirmi teriminin toplamı kaçtır? Bize formül için gerekli olan A bir ve A yirmidir. A biri bulmak için n yerine bir yazdığımızda sonucu beş buluruz. A yirmi için de n yerine yirmi yazdığımızda sonucu altmış iki bulmuş oluruz. Bulduklarımızı formülde yerlerine yer yazarsak S yirmi eşittir yirmi bölü iki çarpı beş artı altmış iki elde ederiz. Bu işlemi yaptığımızda sonucu altı yüz yetmiş olarak buluruz. Örnek dokuz. Bir aritmetik dizinin ilk n terim toplamı S N eşittir iki n kare eksi n olduğuna göre bu dizinin A onuncu terimini bulunuz, B genel terimini bulunuz. Şimdi A'da verilen soruyu çözelim. S on eşittir A bir artı iki artı A üç nokta nokta A on şeklinde yazabiliriz. S dokuzu ise A bir artı A iki artı A üç nokta nokta A dokuz şeklinde yazabiliriz. Taraf tarafa çıkardığımızda A onu S on eksi S dokuz şeklinde buluruz.
A onu bulmak için S on ve S dokuzu bulmamız gerekiyor. Bunun için yukarıda verilen formülde n yerine on ve dokuz yazdığımızda ve işlemini yaptığımızda A onu otuz yedi olarak buluruz. B şıkkında ise genel terimini istemektedir. A n eşittir S n eksi n eksi bir olarak yazabiliriz. S n yerine iki n kare eksi n ve S n eksi birde de n yerine n eksi bir yazdığımızda ve işlemi yaptığımızda A n'i dört n eksi üç olarak bulmuş oluruz.